İstanbul Teknik Üniversitesi'nden 32 genç mühendis ve tasarımcı adayının çabası ortaya Martı'yı çıkardı. Türkiye'nin hidrojenle çalışan ilk teknesi İTÜ'nün Maslak'taki göletinde suya indirildi ve denemeler başladı. Deniz Tüysüz konuğuyla birlikte yayına hazır.
Erhan, Türkiye'nin ilk hidrojenli teknesi şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin içinde bulunan gölette ilk deneme turlarını atmaya başladı. Senin de belirttiğin gibi sadece öğrenciler tarafından yapıldı bu tekne. Lisans ve yüksek lisans öğrencileri tarafından hazırlandı, yapıldı. Yanımızda da yüksek lisans öğrencisi Sercan Kılıçarslan var. Aynı zamanda bu projede de başkan yardımcısı olarak görev almış. Sercan, görüyoruz tekne şu anda ilk sürüşünü başladı. Turlarını atıyor. Bir sorun var mı? Öncelikle onu hemen bir soralım.
Yok, teknemizde herhangi bir teknik problemimiz yok. Gördüğünüz gibi başarıyla turlarını gerçekleştiriyor Martı İTÜ. Martı İTÜ Türkiye'nin hidrojen enerjisiyle çalışan ilk teknesi.
Hı hı.
Ve biz bu projeyle bir öğrenci grubunun Türkiye'de neler yapabileceğini, Türkiye'deki öğrencilerin yurt dışındaki rakiplerine kıyasla neleri ortaya koyabileceğini aslında kanıtlamaya çalıştık. Oldukça yüksek bir teknoloji var aslında Martı İTÜ'nün üzerinde.
Nasıl yaptınız hidrojenli tekneyi?
Yakıt hücresi dediğimiz bir teknoloji var ve bu yakıt hücresi teknolojisi sayesinde biz hidrojen gazından elektrik enerjisi elde ediyoruz. Ve bu elde ettiğimiz elektrik enerjisiyle teknenin üzerinde bulunan iki adet elektrik motorumuz var. Bunları besliyoruz ve teknenin seyrini sağlıyoruz aslında. Genel mantık buna dayanıyor ve bunun içerisinde birçok fazla güvenlik önlemi, aynı zamanda bir önemli bir kontrol sistemi var. Ne yapıyoruz? Kontrol sistemiyle birlikte güvenli bir şekilde teknenin seyretmesini sağlıyoruz. Birçok bir veri alıyoruz. Mesela örneğin sıcaklık, ısı, duman verileri. Teknenin içerisinde çok fazla algılayıcı var. Ve bunlarla birlikte yolcuların yapılabilecek en güvenli şekilde seyrini sağlıyoruz. Ne var? Bir yangın panelimiz var örneğin teknenin üzerinde. Onun haricinde bir gaz kaçağı algılama ünitemiz var. Ayrıyeten LCD ekranlarımız var. Yani bu tekneyle biz aslında Haliç'te turistik gezintiler yapacağız. En başta
Evet, Haliç'e inecek bu tekne aslında önümüzdeki aylarda.
projenin başında biz şunu düşündük. Dedik ki yapılan bu proje, üniversitelerde yapılan öğrenci projeleri aslında çok fazla üniversite boyutları ve sınırları içerisinde kalıyor. Dolayısıyla dedik ki biz öğrenci arkadaşlarla birlikte yaptığımız proje halka arz edilsin ve insanlar bu projeyi içerisinde ürettiğimiz ürünle birlikte aslında gerçekten üniversitelerde yapılan teknolojik çalışmaların hayata adapte edilebildiğini görsünler istedik. Dolayısıyla uygulama aşaması bizim için çok önemli.
Bu teknenin avantajları neler? Yani hidrojenli teknenin diğer teknelere oranla avantajları neler? Ne gibi avantajlar sağlayacak?
En başta teknemiz çevreci bir tekne. Yani biz hidrojen gazından ürettiğimiz elektrik enerjisiyle birlikte aynı zamanda bir su açığa çıkartıyoruz ve çevreye sadece egzoz gazından saf su bırakıyoruz. Bunun haricinde hiçbir emisyonumuz yok tekne üzerinde. Dolayısıyla özellikle çevreci alanlarda, çevreci koruma altında olan örneğin göletlerde ya da alternatif yerlerde, göllerde bu teknenin kullanımı oldukça avantajlı. Yani yolcular orada hem çevreye zarar vermeden hem de sessizce Turlarını yapabilecekler. Teknede bahsettiğim gibi elektrik motorları kullandığımızdan oldukça sessiz turlar gerçekleştiriyoruz. Yakıt hücresinin de zaten dışarıya çıkardığı kuvvetli bir ses yok. Dolayısıyla normal şu anda Haliç'te gezen örneğin ya da işte denizde gezen dizel teknelere göre çok daha sessiz bir teknemiz var.
Sessiz. Peki ömrü ne kadar olacak teknenin?
Tekne seyir ömrü işletme süresine bağlı aslında. Yani bu içerisinde bir takım değişiklikler, zaman zaman bakımlar yapılabildiği sürece uzun vadeli olarak her zaman kullanılabilecek bir teknedir.
Herhangi bir sorun, bir aksaklık çıktığı takdirde yapılması gerekenler neler peki? Onu da planladınız mı?
Tabii ki biz zaten burada bizim işletmeci sponsorlarımız var. Yani bizim teknemizi Haliç'te işletecek bir takım yerler var sponsorlarımız arasında. Dolayısıyla o şirketlerle de kurumlarla, kuruluşlarla da biz sürekli iletişim içerisindeyiz. Onlara da güvenlik tedbirlerini sunuyoruz. Zaten teknemiz aynı zamanda dünyanın en önemli klas kuruluşlarından birisi tarafından onaylandığı için her türlü güvenlik onayına da sahip olacak seyirlerden önce. Şu an zaten ruhsatlandırma işlemleriyle uğraşıyoruz bir taraftan. O işlemlerle ilgili bağlantıları devam ettiriyoruz aslında.
Peki sadece gençlerden oluşan bir topluluk, lisans ve yüksek lisans öğrencileri tarafından hazırlanan bir tekne bu. Bu proje nasıl oluştu?
Bu proje 2007 yılının Kasım ayında bizim şimdiki proje başkanımız ve onun yanında bir arkadaşının aslında bu fikri ortaya atmasıyla başlıyor hikayesi. Ve ardından kendilerine destekçiler buluyorlar benim gibi ve birlikte bu noktaya kadar getirdik projeyi gördüğünüz üzere. 4 yıllık bir süreçti. Uzun bir süreç aslında araştırma aşamasını kapsadı. Çok ciddi bilgi donanımına sahip olmamız gerekiyordu. Dolayısıyla çok fazla okuduk, çok fazla öğrenmeye çalıştık. Çok fazla şirketle görüşmeler yaptık Türkiye'de. Bununla birlikte ulusal ve uluslararası birçok konferansa, fuara katıldık. Oralarda bildirilerimiz yayınlandı proje hakkında. Dolayısıyla kendimizi süreç içerisinde epeyce geliştirdik ve aslında tam bugün, geçtiğimiz sene bugün biz Martı İTÜ'nün tersanede ilk çivisini çakmıştık ve gölet açılışı yapmıştık kendi içimizde. Rektör hocamız ve sponsorlarımızın katıldığı aynı gün bugün de gölette sizlere ve Türkiye'ye duyurusunu yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Erhan, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde göletin hemen yanındaydık. Türkiye'nin ilk hidrojenli teknesi bugün gölete suya indirildi ve deneme turlarına başladı. Önümüzdeki aylarda arkamda görmüş olduğunuz bu tekne Haliç sularında turlarına başlayacak.